أهلين، معكم لجين الهذلول. أنا الآن في طريق.
Kadınların direksiyonda olmasının bile yasak olduğu ve olay yarattığı Suudi Arabistan'da bir ilk yaşanacak. Ülke tarihinde kadınların ilk kez on iki Aralık'ta yapılacak belediye seçimlerinde seçme ve seçilme hakkı olacak. Yani kadınlar belediye seçimlerinde hem oy kullanacak hem de aday olabilecek. iki bin on bir yılında eski Kral Abdullah'ın aldığı bir kararla kadınlara seçme ve seçilme hakkının önü açılmıştı belediye seçimlerinde. İlk Suudi kadın seçmen kaydını yaptırdı bile. Adaylar da otuz Ağustos'tan itibaren başvurularını yapabilecek. Belediye seçimlerine yaklaşık yetmiş kadın adayın başvuru yapması bekleniyor. Ama Suudi Arabistan'daki belediye seçimlerinde kampanya süreci diğer ülkelerdekine kıyasla biraz farklı. Kadın ya da erkek hiçbir aday seçim kampanyasında kendi fotoğraflarını kullanamayacak ve seçim günü de erkekler ve kadınlar için ayrı ayrı seçim merkezleri olacak. Kadın hakları araştırmacıları ve savunucuları adımdan memnun ama yine de yeterli bulmuyorlar son girişimi. Çünkü onlara göre kadının Suudi Arabistan siyasetindeki rolü sınırlı olmaya devam edecek. Çünkü belediye meclislerinin yetki alanı çok dar ve Suudi hükümetinde şu anda tek bir kadın bakan bile yok.